Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekiple Minecraft e, arkadaşlar Survivor çekiyoruz. Böyle kendimize bir tane parkur ayarladık. Arkadaşlar ben size parkur anlatayım. E, arkadaşlar hakem Acun yani e, Mami olacak.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
E, arkadaşlar ben e, şuradan bir çeksene koyayım. Arkadaşlar size parkuru anlatayım. Buradan iki kişi başlayacak. Şuradan böyle koşacağız arkadaşlar. Buradan havuz var gördüğünüz gibi. Şuradan bir, bir saniye iki, iki kere hızlı koşma tuşuna basacağız ama ben yapamıyorum, bir saniye. Heh, buradan böyle yukarı çıkacağız. Sonra arkadaşlar buradan bizi böyle merdivenler bekleyecek. Merdivenden yukarı çıkarak atlayacağız. Slime'lar bizi burada görecek. Slime'lar bizi buraya fırlatacak. Ama tabii şimdi fırlatmadı. Arkadaşlar bir saniye şuradan bir çıkalım. Buradan tekrar koşacağız. Burada karşımızda yine bir havuz var. Bunları kim attı buraya ya?
<laughs> Ben ölmüşüm orada.
Arkadaşlar buradan tekrar iki kere hızlı tuşma hızlı koşma tuşuna basacağız. E, arkadaşlar sonra buradan iki tane sandıkları, iki tane sandık var. Bir orada. Burada okumuz var. Buradan arkadaşlar ilk sus.
Ben öldüm.
Buradan atışlarımız var. E, noktayı vuran kazanır arkadaşlar. Parkurumuz böyle. E, arkadaşlar e, şey yapsana, bu slime'ları öldür.
Öldüm canıma bak.
F, Yusuf, Mami şunları öldür.
Öldürüyorum kanka.
Tamam.
Öldüm.
Ben de öldüm.
Sen, ben de öldüm.
Ben de.
<laughs> Şey öldü.
Steve öldü.
Ee, evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Senin baban yok mu?
Sus Nurhan. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. E, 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 Mami hadi.
E, tamam.
Eyüp geç, Eyüp geç.
Daha ölmeyenler var. Siz geçin bakalım.
Tamam Mami başlat.
Bekle ben gideyim.
Eyüp sen ne yapıyorsun? Gel buraya ya. Ama Eyüp parkuru yanlış yapıyor.
Tamam, siz neredesiniz ki?
Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Eyüp yanıma geçti. Kılıç almış. Kılıcı çek eline. Evet arkadaşlar şimdi parkura başlayacağız. Mehmet parkuru başlat.
Bye. üç, iki, bir.
Abi Eyüp nereye gitmiş ya?
Ben yanındayım.
Ha tamam.
Başla. Arkadaşlar hemen diyelim. Steve, Steve alttan suya geçti. Baran koşarak gidiyor. Daha da iyi gelmedi.
<laughs>
<laughs> Baran alttan suyu geri geçti. Ve bütün noktasına girdi. <laughs> Noktasına geldi.
Çok...
Neydi? Eyüp hala bekliyor. Baran okları aldı ve ateş ediyor. Bakalım kim kazanacak. Hadi bakayım. Ateş ediyor, ateş ediyor, ateş ediyor.
Kim vuruyor bana?
<laughs> Ateş ediyor.
Eyüp, Eyüp siktir git lan.
Eyüp.
Ne?
Videoda bana küfür ettirme ya.
Ben küfür mü ediyorum?
Hadi Eyüp.
Kazandı.
Bende şey yok. Aa abi bu bir benim parkuruma geçiyor.
<laughs> Bakın o bak bu burası benim.
Hayır. Ben bu taraftan Baran gidiyor, benim parkuruma giriyor.
Baran hala vurmamış.